Ben sizin önce Şenol Güneş'in basın toplantısına dair düşüncenizi öğrenmek isterim.
Sayın Güneş neye ihtiyacı varsa onları ifade ediyor. Hani gazetelerde yazılan isim bombardımanı üzerinden bir tablo yok burada. Nokta atışı. Fakat zaten 3-4 transfer olabileceğine ilişkin daha önceki açıklamaları vardı. Kulübün de bu yönde açıklamaları vardı. İhtiyacımız olduğu kadarıyla bazı oyuncular gidiyor örneğin. Hani hamle oyuncusu olabilecek ya da yedek kulübesinden destek verebilecek, katkı verebilecek Tayfur gibi örneğin. Bunları tamamlamak adına bazı isimler de dolaşıyor ama bunların imza atılana kadar sabredilen, edilmesi gerektiğini söyleyen taraftayım. Dolayısıyla mutlaka görüşmeler oluyordur, mutlaka değerlendirmeler oluyordur. Zajc'la ilgili sanki gidecekmiş gibi bir algı da oluştu kamuoyunda ama kalmasını isterim, kalabilir şeklinde de sözü var. Hani
Daha iyisini getiremedikten sonra o da çok büyük tecrübe yani her şeye rağmen.
tabii canım, yani tuhaf bir şey olur değil mi? Ha, bir tek oyuncu eğer gitmek isterse onu artık gırtlağına yapışıp da bu saatten sonra, bu yaştan sonra, bu tecrübeden sonra tutmak çok kolay olmaz. Yani genç oyuncu olsa biraz daha baskı kurabilirler de gitme kardeşim kal filan diye ama Zajc için geçerli değil bu. Halil Dervişoğlu ile ilgili o da sanki bitmiş gibi bir algı oluştu ama anlaşılıyor ki onunla da ilgili henüz somut bir adım ortaya çıkmamış ya da somut bir tablo ortaya çıkmamış. Bunların hepsi kaleci meselesi de dahil olmak üzere hepsiyle ilgili aşağı yukarı genel sözler söyledi. Bu tip basın toplantıları şuna yarıyor. Lüzumsuz konuşmaların çöpe atıp Beşiktaş'ın durumunun ne olduğuna ilişkin daha genel bir bilgi verme açısından bizlere de, takipçilerine de, taraftarlarına da bilgi vermiş oluyor. Burak'ın konuşmasını da dinledik. Orada dikkat çekici bir detay var Kerem. Başıyla onayladı. Bir öğretmen gibi davranıyor Şenol Hoca. Bunu görüyoruz. Hani bu kadar konuşman yeter. İçeriği de tam yeterli. Kamuoyu da aydınlandı. Sen bizim yanımızda, bizim ekibin içindesin. Onaylamasıydı o. Bana sevimli geldiği için bu şekilde ifade ediyorum. Bir olumsuzluğum yok.
Yeni sezon hazırlıklarına başlayan ve önümüzdeki sezon şampiyonluk hasretine son vermek isteyen siyah beyazlılar, transferde gaza bastı. Teknik direktör Şenol Güneş'in raporu doğrultusunda, çalışmalarını yürüten yönetim, aradığı kanat oyuncusunu İspanya'da buldu. Beşiktaş'ın, bonservisi İspanyol devi Barcelona'da bulunan ve geçtiğimiz sezonu Elche'de kiralık oynayan Alex Collado ile ilgilendiği öne sürüldü. Katalan devinin gelecek planlarında yer almayan İspanyol oyuncunun, bu teklife sıcak bakabileceği kaydedildi. Collado, geçtiğimiz sezon Elche formasıyla 17 maça çıkarken, 764 dakika süre alırken, bir gol ve bir asistlik performans gösterdi. Barcelona ile 2024'e kadar sözleşmesi bulunan 24 yaşındaki futbolcunun, güncel piyasa değeri ise 3 milyon euro. İki ezeli rakip Beşiktaş ve Fenerbahçe, transfer çalışmalarını sürdürürken, karşı karşıya geldi. İki kulübün ilgilendiği oyuncu, Hollanda basınında yer aldı. Söz konusu futbolcu, Twente forması giyen Joshua Brenet. Ayrıca Fransız ekibi Nice de Brenet'i istiyor. Joshua Brenet, geçtiğimiz sezon Twente'de 41 maçta forma giyerken, başarılı futbolcu, oynadığı karşılaşmalarda 10 gol ve 4 asiste imza attı.
Kulübüyle sözleşmesi 2024 yılında sona eriyor. İki kez de Hollanda milli takımı formasını giyen Brenet'in piyasa değeri 4 milyon euro. Siyah beyazlılarda teknik direktör Şenol Güneş, dün antrenman öncesi basın mensuplarının karşısına çıktı ve sağ stoper istediğini dile getirdi. Kartal'da, bu bölge için birçok isim yazılırken, o isme resmi teklif yapıldığı öğrenildi. Savunmayı güçlendirmek isteyen deneyimli hoca Güneş, Strasbourg ile sözleşmesi sona eren Ganalı stoper Alexander Djiku'ya resmi teklif yaptı. Kartal, Djiku'dan gelecek yanıtı beklemeye devam ederken, Fransız basınına göre, oyuncuya Beşiktaş'ın dışında, Lille kulübü de talip. Geçen sezon 31 maçta oynayan futbolcu, bir gol atıp, 2'de asist yaptı. Teknik direktör Şenol Güneş'in raporuna göre, 10 numara arayışlarını sürdüren yönetim, Gustavo Scarpa'ya kancayı attı. Geçtiğimiz haftayı İngiltere'de geçiren sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın, Brezilya futbolcunun kulübü Nottingham Forest ile masaya oturduğu ortaya çıktı. Ocak ayında Palmeiras'tan bedelsiz olarak İngiltere'nin yolunu tutan Scarpa, beklediğini bulamamış ve performansıyla hayal kırıklığı yaratmıştı. Nottingham'dan ayrılma kararı alan 29 yaşındaki oyuncu için, Beşiktaş'ın resmi transfer girişimlerine başladığı belirtiliyor. Beşiktaş yönetiminin, Gustavo Scarpa'yı satın alma opsiyonuyla, kiralamak için teklif yaptığı gelen bilgiler arasında. İtalya ve Almanya'nın yanı sıra Yunanistan ve ülkesi Brezilya'dan da çok sayıda talibi olan yıldız futbolcunun, kesin kararını kısa süre içinde vermesi bekleniyor. Yönetimin mali şartları oldukça zorlu olan Scarpa için, tüm fedakarlığın yapılacağı da belirtiliyor. Brezilya'da Palmeiras ve Fluminense formalarını giyen futbolcu, 237 maçta, 33 gol atıp, 58'de asist yaptı. Bir kez de Brezilya milli takımının formasını giyen yıldız futbolcu, iki kanatta da oynayabiliyor. Süper Lig'de, önümüzdeki sezon şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Beşiktaş'ta, deneyimli teknik direktör Şenol Güneş, bugün yapılan, Nevzat Demir tesislerindeki antrenman öncesi, basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Deneyimli çalıştırıcı yeni sezona dair çarpıcı açıklamalarda bulunurken, transfer konusunda da, taraftarları heyecanlandıracak ifadeler kullandı. Şenol Güneş, 8'ine kadar burada çalışacağız. Gelecek idmanların altyapısını oluşturmak için, ön hazırlık yapıyoruz. Henüz kadromuzu oluşturmadık. Gençlerin de durumunu göreceğiz. 9'unda Avusturya'ya gidiyoruz, 21 Temmuz'a kadar oradayız. 3 hazırlık maçı yapıp döneceğiz. 27 Temmuz'da da, Konferans Ligi'nde ilk maçımızı oynayacağız. 3 kulvarda mücadele eden bir takım olarak, en iyisini yapmaya çalışacağız. Beşiktaş'ın hedefi şampiyonluktur, bize düşen çok çalışmak. Zor bir sezon olacak. Geçen sezon kesik kesik olan ligin yerine, akıcı ve yoğun bir lig olacaktır. Takım sayısı da 20 oldu. Bu da 38 maç demektir. Konferans ve kupa ile birlikte en az 50'nin üstü maç olacaktır. Elimizde bir kadro var, bu kadroda kiralık iki oyuncu vardı, Tayfur ve Redmond.
Tayfur takımına döndü, Redmond ile görüşmeler yaptık. Bana verilen bilgiye göre olumlu yönde. Mevki olarak söyleyebileceğim stoper mutlaka almalıyız, orta sahaya mutlaka. Öndeki 3 oyuncuyu artırıcı bir oyuncu. Hücumda açık ve forvet arayışlarımız var, sol beke duruma göre bakacağız. En acil olan sağ stoperdir. Sol stoperde Colley ve Saiss var, Sez'in sağda oynaması da büyük avantaj. Orada bir boşluk hissediyorum. Tayyip'in sakatlığı sonrası sağ stoper sıkıntımız var, sağ bekte sorunumuz yok. Orta sahadan memnunum ama uzun maratonda takviye iyi olacaktır. Redmond gelirse Redmond, Ghezzal, aboubakar ve Cenk. Muleka'nın durumu var, Semih Kılıçsoy var, bir açık forveti düşünüyorum. Bunları da yönetimle konuşuyoruz. Geçen seneden yaptığımız 4 transfer de iyi oldu. 4'te 4 yaptık. Şimdi bunu daha yukarı çıkarmayı düşünüyoruz. Bana sorarsanız, yönetimle konuştuğumu söylüyorum, acil sağ stoper istiyorum, olmazsa olmaz. Ghezzal tam hazır değil, Aboubakar gelecek, Cenk yok. Forvet'te bir sıkıntı var, 4 tane oyuncu olsa bile, 2 tane daha almam gerekiyor. Saiss benim için denge oyuncusu, en iyi oyuncu. Vazgeçilecek bir oyuncu değil. Bir sene daha mukavelesi var, bunu yönetime de, kendine de söyledim. Türk oyuncu olarak Halil Dervişoğlu tercihimdir. Forvet, sağ açık, sol açık, santrfor oynayan, çıkış yapmak isteyen oyuncuysa, mali şartları da uygunsa isterim. Biz daha idealini bulacağız. Bir tane adam alacağız, Aboubakar, Cenk, Ghezzal, Redmond'u zorlayacak. Birinci planda daha hazır oyuncu istiyorum. İsim vermiyorum ama orta sahada defansın önünde oynayacak, orta sahada hücuma dönük oynayacak. Birkaç tane isim var, bugün yarın belki belli olan olabilir diyerek, siyah beyazlıların bugünü ve yarınlarıyla ilgili geniş ve doyurucu bilgi verdi.